Anne, nasıl burası?
Efendim. Çok güzel.
Beğendin mi? <laughs> Bu arkandaki şeyin anlamını biliyor musun?
Çok beğendim. Hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Hadi gel.
Şurada bir anıtlar var.
Evet.
Ya bu son üstüne mi?
Bir ara buhar. Bilmiyorum. Bir daha kestiremedim.
Yok vallahi bilmiyorum.
Bunlar kruvasan mı?
Şu o taraftaki ay çöreğidir. Evet. Şu kruvasandır aslında. Bak Berliner de var orada aslında. O Berliner'dir.
Bir tane Berliner alalım.
Berliner alırız. Böyle sırayla gidelim.
Ha?
İyi misin?
Sen sevmedin zaten ortağı.
İyiyim, evet iyiyim.
Valla.
Hı hı, iyiyim iyiyim.
Valla.
E güzel değildi ama yalandır.
Güzeldi bence, klasiktir Avrupa.
Oğlum hiç güzel değil.
Güzeldi.
O burası aynı bar gibiydi.
Bar gibi değildi. Ay.
Ben ve kızım. Burası.
Evet, annem ve kızı. <laughs> Yani ben.
Evet. Ben, evet annen.
Muta, Tohta.
Evet.
Ya Muta Tohta.
Tok.
Ya.
Recep İvedik o da Charlie Chaplin.
He.
Recep İvedik. <laughs>
Bir de o da pizza.
Pide.
Arda Güler, Ronaldo.
Arda. <laughs> Aynen.
Pandora. Pandora
Hazal olsaydı, Hazalsa Pandora'ya girerdik.
Pandora. Evet. Hazır olsa Pandora'ya giderdik. Evet.
Aynen. Ne kadar güzel çıkıyorum ya. Ne kadar güzel bir kızım.
Evet. Pandora şey mi, bileklik miydi?
Allah'ım.
Yapıyorlar 50 çeşit.
Evet.
Yapabiliyorlar.
Ben o sıcak şarabı görmüştüm içtiklerini.
Sonra kestane yapıyorlar.
Evet.
Onun dışında da kendi yemekleri. Hamburger, makarna,
Evet, evet.
bla bla bla.
Evet, evet.
<laughs> Dönüşü de çekelim.
Buna böyle. Hadi çekelim.
<laughs> Gün bitişi.
Gün bitti.
Günü
Bitiş, evet.
Biz de bittik.
kapatıyoruz.
Saat kaç?
Evet, saat 8.30 gibi bir şey.
Atlı amcayı da çek.
Atlı amcayı arkama alacağım.
İnan ki Atlı amca çok güzel. Yeri de güzeldir. Baya baya bir güzeldir ha.
Burada dışarı soğukta bir şey yok galiba.
Evet ya.
<laughs> Böyle. Atlı amca. <laughs>
Soğukta güzel.
Kapıya gidelim.
Evet işte. Şöyle yapayım. Böyle. Chanel.
Cadde cadde yani.
Cadde cadde gerçekten.
Now the pay. Bremen'i de çekeyim.
Çek çek.
Bremen'in başı tel mi?
Evet, Bremen'i de çek.
<laughs> Alın. Şimdiden beğendim girişinden.
Beğendin?
Belli. Tarihi güzel bak. Arka kamerayı alamam da.
Şu küçük kardeşlerini de çek.
<laughs> Küçük kardeş.
Havuzu çek.
Küçük adamcıklar.
Küçük adamcık.
Bu eşeğin ayağına dokununca uğur getiriyor yani. <laughs>
Hadi bakalım.
Gözüm yaşarıyor ya.
Esiyor ya.
Aşırı rüzgar var. O yüzden çok soğuk. Oo. Aman Allah'ım. Şimdi göstereyim. Bayağı güzel heykeller dizmiş. Oo, bu tarafa bakın. Şimdi caddeyi göstereceğim. Böttcherstraße. Ay çok güzel değil mi cadde?
Umarım.
Şınor burası. Çok güzel. Böyle dar dar sokaklar var. <laughs>
Abi evde içelim.
<laughs> Açık açık.
Evet, burada açalım mı nerede? Pot kırdık. Dışarı mı çıktık?
Hochzeitshaus. <laughs> Bunu paylaşacağım mı? Kim kurbanı?
Mirza'ya.
Mirza. <laughs> Burada Mirza'yı nasıl gördü? Anlamadım. Anne, nasılsın?
Ha kubani. İyidir, sağ ol canım sen.
Nasıl Bremen nasıl?
Çok beğendim.
Bremen hakkında fikirlerini alayım.
Güzel.
10 üzerinden.
10 verdim.
Bremen mi, Hamburg mu, Hannover mi?
Ayırt edemiyorum.
En sevdiğin hangisi oldu?
En sevdiğim sanki buranın meydanı.
Buranın meydanı, okey.
Evet.
Çok tatlı burası. Tamam, dönelim.
Almanın.
Yavaş.
Berlin.
Vlog, Vlog, Vlog oder Vlog?
Blok.
V oder B?
Was?
Oh.
Können Sie bitte wiederholen?
Noch einmal bitte.
<laughs> Noch einmal? Ja. Wir kommen. Berlin. Berlin, Berlin. Allah, Berlin'e de geldim. Kim derdi? Ben derdim. Çok soğuk.
Bugün soğuktan zar zor yürüyoruz yani. Ay çekmemişim ki.
War ja eben. Ja, genau.
<laughs> Bu kadar soğuk işte.
Gördün mü? Sonra Evet.
Duvar gene o tarafta kaldı. Ancak en kötü duvara şöyle gidiyoruz, metro gidiyoruz.
Bu da böyle etraflı müzeler. Yani çok soğuk. O yüzden normal fotoğraf bile çekemiyoruz. Annemi aldım koluma. Geziyoruz Berlin sokaklarını, değil mi?
Evet.
Nasıl, Berlin'i beğendin mi?
Güzel güzel.
Güzel mi?
Evet.
10 üzerinden puan ver.
10 üzerinden 8.
8. Yani beğendim.
Beğendim yani.
Okey.
5'ten aşağı olsaydı beğenmezdim. 5'ten yukarıdır bak.
Tamam. <laughs>
Güzel güzel.
Wirklich gut.
Gerçekten biraz soğuktur yani.
Ya, Berlin çok soğuk.
Evet, çok soğuk.
Aslında tüm gezdiğimiz yerler soğuktu. Bugün esiyor. Allah, neye bastım lan?
Evet.
Cama bastım.